Kur'an'ın amacı muhatabının aklını karanlıktan kurtarıp aydınlığa kavuşturmak. Ağzını açan anlaşılmayı ister değil mi? Men fetaha femehu talebe fehmehu. Ağzını açan anlaşılmayı ister. Allah anlaşılmasın diye hiç konuşur mu? Konuşur. Gül bile bir şey anlatmak için ötüyorsa, açıyorsa, bülbül bile bir şey anlatmak için ötüyorsa, Allah hiçbir şey anlatmamak için konuşur mu? Bir şeyi anlamla amacından soyutlamadan o şey fetiş haline getirilemez. Kur'an'ın, mushafın fetiş haline getirilmesi için anlamından ve amacından soyutlanması lazım. Kadim putperest kavimler, Kur'an gibi birer ayet, birer kitap olan güneşe, aya, ırmağa, dağa, kurda, kuşa taptılar değil mi? Oysa ki ayetti bunlar. Açılmış kitaptı bunlar değil mi? Allah'ın kevni kitapları. Ama taptılar. Fetişleştirdiler. Okuyacaklarına, anlayacaklarına taptılar. Müslümandan Kur'an'a tapması istenmez. Kur'an'ı anlaması istenir. Bilmem anlatabildim. Evet.